Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir <coughs> oyun indirdim. Savaş robotları diye. Hepiniz muhtemelen biliyorsunuzdur. Mobil vardı diye arkadaşlar bile. Ee, bilgisayar versiyonunu oynuyorum ben şu an. Ee, video niye gelmedi diye soracaksınız. Tatildeydim. Ee, yarın bir tane çantamda tatilden aldıklarımı gösterecektim. Gösterdiğim çantamda ne var açılışı yaptım. Haberiniz olsun. Onu bir patlatalım. Şuradan da vuralım. We are the champions. Ateş etmiyor. Kaçın. Kaç. Lan niye yardım etmiyorsunuz bu ele? Lan. Destroyer mısın be? Geber. Geber seni pislik. Silah ısınma yaptı. Ondan biraz ateş edemiyorum. Kaç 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 kaç. Zıplama yok oyunda. C T R değil. Koşma zıplama yok. Çok yavaş. Hellfire. Double kill. Ateş et. Ateş etmiyor. Geber. L M B tuşunu biliyor musunuz siz? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. L M B hangi tuş? Mouse'un farenin sol. Mouse'un farenin sol tuşu. Tamam.
Hangara diyor. Tamam, bunu öğrendiğim iyi oldu. Tamam. İstemiyorum. on üç dolar verdi. İstemiyorum. Kapat. Aç. Tamam. Mağaza. Bu kim? Bu ne oğlum, Transformer gibi. Şey gibidir o. Deyip uçağa dönüşüp bitecek gibi gözüküyor. Hadi be.